Torba! Ya aga, aylardır geliyorsun. Bir gram ilerleme yok yemin ediyorum ya. Lan boks yatırdığın parayı civciviye yatırsan tavuk çiftliği kurmuştum be. Ben boks yapmayı değil, boksla uğraşmayı seviyorum abi. Sorun yok, benim olayım bu. Yapma ya. Ama o seni sevmiyor kardeşim. Yeter artık, bırak peşini. İkinize de günah bak, boks da istemiyor. Oğlum çocuğum bir şey iddia etti yok ki lan. Sen niye karışıyorsun? Sen kendine baksana. Kamacı turnuvasında ne oldu? Adanalı üstünden geçti. Bende iki tane altın madalya var. Sen rahat ol. Bronz Murat, üçüncülüğe çapattın. attın, karışma şimdi. Senin <laughs> altınlarını yerim ben. Ne oluyor abi? Sorma ya, başımıza ne iş geldi? Güneş'in doktoru var ya, o kim çıktı dersin? Kim? Hadi oğlum aç kapıyı konuşalım. Oğlum hadi önce bir beni dinle. Aç şu kapıyı. Vallahi o demiştim sana bak. Kim bu? Kafkas işte, şampiyon. Lütfen. Vallahi benim ringlerde bildiğim bir tane Kafkas var. O da şampiyon değil, katil. Geç. Yok be abi, deme öyle. Bilerek öldürmedi ya adam. Nereye bilerek öldürmedi ya? Rakibi can çekişirken bırakmış gitmiş işte, katil değil de ne? Hadi oğlum. Şampiyona bilekten önce yürek gerek, yürek. Korba hadi, hadi, hadi. Daha Bitmana abi, devam. Hadi bırakın ya. Hadi, hadi devam. Gülüş. Oğlum aç kapıyı. Güneş. Zafer abi. Abi Yaman Hoca geliyor mu biliyor musun sen? Güneş. Ne bileyim oğlum. Arayıp sorsanız ha. Ya e, aradık açmıyor abi. Abi biz bekleyelim mi gidelim mi ne yapalım? Hadi oğlum. Yaman Hoca yoksa ne yok? Lütfen. Ders yok. Hadi. Hadi. Güneş. Hadi oğlum. Güneş. Oğlum. Konuş benimle ne olur. Ben sana hiçbir zaman yalan söylemedim oğlum. Hiçbir zaman. Bundan sonra da yalan söylemeyeceğim. Şimdi neyi merak ediyorsan, ne istiyorsan sorabilirsin bana. Söz mü? Söz. Şimdi ne istiyorsan sor bana. Sen öldürdün mü gerçekten birini baba? Evet oğlum. O gece ringde bir adam hayatını, diğeri her şeyini kaybetti. Ben anneni kaybettim Güneş. Her şeyimi, kendime olan güvenimi, kalbimi, yaşama sevincimi, her şeyimi kaybettim. Ama sonra sen geldin. Benim hayat dediğim tek şey sensin. Sana anlattığım zaman makinesi hikayesini hatırlıyorsun değil mi oğlum? Hani bana sormuştun baba, eğer bir zaman makinemiz olsa ne yapmak isterdin diye. Şimdi sana cevap veriyorum Güneş. Eğer zaman makinemiz olsaydı... ...o maça asla çıkmazdım. Sen vurdun diye mi öldü abinin babası? Evet. Evet Güneş. Şampiyonluk kemerini bana verecektin ya... ...istemiyorum ben artık bu kemeri. Eldivenlerini de giymeyeceğim, boks yapmayacağım bir daha. Bana bir daha şampiyon deme. Ben de sana şampiyon demeyeceğim. Güneş. Baba git. Oğlum dinle beni. Güneş. Güneş. I'm <laughs>